Hepinize selamlar. F1 2021 ve Aiden Jackson'ın hikayesi bölüm 2 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümlerde tabi neler oldu diyorsanız kartlara girip izleyebilirsiniz ama F2'den F1'e yükselişimiz an itibariyle gerçekleşti ve bundan sonra artık F1'de takım arkadaşlarımız tanıma, diğer takımları tanıma ve tabii ki de araçla aşinalık diye düşünüyorum ben. Başlayalım. Australian Grand Prix direkt ilk yarıştan başlıyoruz. Bir antrenman, alıştırma, tanışma, kaynaşma olmayacak. Direkt yarışa mı gidiyoruz? İyi, ona da okeyim. Aha. Bu arada Perez nerede peki? Benim takım arkadaşım kim? Perez mi?
A solid start, Aiden. Let's try and push it further.
Yoksa Stroll mu? Tamam, 9 turumuz var.
Copy that. Where's Casper?
Daha da ileriye götürmeye çalış yarışı.
He's up ahead.
Peki Casper nerede?
Let's try and bring you two closer together.
O da senin önünde. Hadi ikiniz beraber iyi bir yer, iyi bir puan kapmaya çalışın dedi. Aa, 11. tura kadar Ackerman'a yetişmem lazım. O Ricardo selam. Araç setupsız ama yine fena değil gibi.
The gap to the car behind is 2.4 seconds.
Şu an Ackerman 10'uncuymuş. Önümde 3 tane arabam var. Ackerman'ı görebilmem için. Hello Ricardo.
Casper's in P10 at the moment.
Tamam. Buralarda dönmüyor işte. Ricardo GG's. Sırada Russell mı var? Ricardo Russell'ın arkasında mı? <laughs> Neler oluyor? Neredeyiz biz? Yapay zeka daha bir agresif. Daha bir mücadeleci. İki kişi kaldı önümde.
Nice work, that brings you up a place.
Teşekkür ettim.
Keep managing your tyres. Manage your tyres.
Evet Butler'cığım, güle güle her kimsen. Kim olduğunu hala anlayamadım ama artık Ackerman'ın hemen arkasındayım. Yares alamadın mı? Sanırsam alamadım. Hikaye girdi.
What a brilliant Australian Grand Prix this has been, but there's still plenty of time for more drama.
Ne güzel Avustralya Grand Prix'si bu böyle. Bu kadar yarışın burasına kadar çok fazla drama oldu ve bunun devamında da daha fazlası olacak gibi.
Certainly is, Crofty, and these two have been fighting each other incredibly hard so far. They don't want to go tripping over each other, though, because Devon Butler is coming up from behind.
Evet, Ackerman'la Jackson yarış içerisinde, arkadan da Butler bastıra
He's on the attack too.
Aiden, Casper's not your priority.
bastıra geliyor.
We need you to defend.
It's okay. I've got this.
Aha, yapabilirsin.
Here comes Butler. Three abreast going into turn 11.
Ya 3 kişi.
Oh, this can't work! And it doesn't!
<laughs>
Ackerman's off onto the verge of what looks like damage as well.
O kadar belliydi ki burada EA böyle bir şey yapacaksın.
Is he okay? Is Casper okay?
Ya Casper iyi mi?
Fine, he's heading for the pits now. Just concentrate on the race.
Ha iyi kardeşim iyi. Dışarı attık resmen ama bizim yüzümüzden değilmiş gibi.
And there we have it. I'm sure there's going to be fireworks in the Racing Point garage this evening.
Butler soldan girdi ve 3 kişi o virajı oradan hiç kimse de vazgeçmedi.
There will be, Crofty, for sure. Look, it was a late move from Devon Butler, but you never want to see two teammates make contact, and Ackermann will surely be seething at that one.
Hiç kimse gazdan ayağını kesmedi veya frene basmadı. Üçümüz beraber yuvarlandık. Olan tabi Ackerman oldu.
Absolutely. And I tell you who else isn't going to be happy too.
Ve Butler'dan intikam isteyecekler mi acaba?
Aiden Jackson. Not how his F1 race debut should have gone.
Evet, ilk yarışımız. Aiden Jackson'ın debüt yarışı, yani ilk yarışı böyle olmamalıydı diyor.
The damage appears to be minor. How's it feeling, Aiden?
Tamam, ufak bir hasarımız da varmış, kanat hasar.
Yeah, car's okay.
Nasıl hissediyorsun?
Understood.
İyi gibi.
See how well you can do out there.
Ne yapabileceğine bir bak bakalım dedi.
Copy.
Yarışı bitireceğiz. Butler geçeyim mi? Butler geç de bir şey de intikam oldu. Kırayım bacağını. Kırayım süspansiyonunu. 1.8. Nasıl mor yaptım ya? Hasarlı arabayla mor mu yaptık biz ilk sektör? Butler'ı geçtik.
Okay, you're in the top 10.
İlk ondayız ama yeterli değil galiba. Norris, oh, Norris'in de peşinde takılıyorum. Butler geldi. Yok yok yok. Hadi hadi hadi. Hadi garaja.
There's 5 laps of fuel remaining.
Fuel ayarı yok sanırsam. Norris'i burada almam lazım artık.
İlk yarışımızda puan alıyoruz Tsunoda gibi.
Okay, good work. Great pass.
Şu an 9.yum. Albon'a 3 saniye var. 3 saniye yetişebilir miyim bilmiyorum.
We're leading our teammate by 32.1 seconds.
Ama denerim. Albon geçtim. Aslında Gasly'yi de geçebilirim. İkisi yan yana. Ama DRS alamadım. Hadi. Şu an Albon yavaşlatan Gasly sanırsam. Ah. Albon be. Şu an Albon yok tabi. O zaman 2019. sezon mu oluyor bu? Albon yoksa. Nice moves. Tutun tutun tutun. Ah. Leclerc. Oo, lock up. Gasly'den büyük hata geldi. Affedilmeyecek cinsten hem de.
You're now in P7, P7.
Woohoo! Son iki tur. Ah. Hey, yedincilik. Gayet iyi bence, gayet iyi. Hadi bakalım. Ne olacak bunun devamında?
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Dun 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 dun.
And Mercedes have pulled off a great victory here today.
Toto Wolff. Benzemiyor bence oyunlarda kendine.
What a start to the season this has been.
Tipini benzetemiyorlar.
A fascinating race here in Australia.
Lewis yine birinci olmuş.
The top teams as ever continue to push the boundaries of the sport, and it'll be interesting to see how the new Racing Point driver.
İkinci Max olmuş. Üçüncü de Bottas. Tahmin ettiğim gibi.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium.
Bir gün biz de orada olabilecek miyiz acaba?
Once again, it's the Silver Arrows who take
O animasyonlar arasında değiştim değişmedim diye bakacaktım da. Bir iki izlediğim şeylerde, videolarda böyle animasyon değişmediğini gördüm. Yine hala birinci ve ikinci ayrı kutlama yaparken üçüncüyü bayağı ayırıyorlar. Kameralar da hep birinci ve ikinciye odaklanıyor.
Casper,
Casper.
listen. I don't know what happened out there.
Bak dinle. Ne olduğunu ben bilmiyorum.
It wasn't my fault.
O benim hatam değildi.
Whose fault was it then?
O zaman kimin hatasıydı?
Who was the idiot behind the wheel of your car?
Senin arabanı süren salak kimdi sen değilsin de.
You're pathetic.
Even admit when you made a mistake. I'm
Hata yaptığında bile kabullenemiyorsun. Seni nasıl aldılar ki bu takıma?
Oh, Butler.
Hop. Butler.
Devon, I didn't see you there.
<laughs> Devin, seni orada göremedim.
What, like, out on the track today? You nearly took me out, mate.
Nasıldım ama? Neredeyse beni alıyordun.
I don't know what happened.
Lan
You cut in, I swerved. Next thing I knew, Casper was out.
orada ne olduğunu anlamadım. Bir anda içerideydin ve bir baktım ki
Whoa, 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 whoa.
Mate, I was nothing to do with it.
Casper dışarıya fırladı. Hop, beni karıştırma.
Whatever that was, that was all on you.
Orada benim bir hatam yoktu.
Don't be trying to pass the blame, because you haven't settled in yet.
Orada bir hatalı biri varsa o da sensin. Lütfen hatayı başkasına atmaya çalışma. Lan benim ne suçum vardı, aradaydım ya. Frene basıp aradan çekilecektim diyeceğim.
Sorry, Aiden.
Ackerman yine duramayıp çıkardı.
Just bear with us 1 sec. No problem.
I think that's really just a case of rookie driver, rookie mistakes. These cars are a bit different to what Aiden's used to in F2.
You seem to find your feet quite quickly after you graduated from Formula 2.
F2'ye göre bu araçlar çok daha zor diye bahsetti.
What advice would you give to Jackson in his first season?
Jackson bu sezonu için ne tavsiyede bulunabilirsin?
Well, stay out of my way mostly. <laughs> And taking out your own teammate isn't something I would make a habit of.
Benim önümden çekilse yeter. <laughs> Kendi takım arkadaşım ben olsam açıkçası dışarıya atmazdım diyor.
Almost ready, Aiden. We're just checking audio levels.
Sure.
Seriously, <laughs> Casper must be wondering what on earth Racing Point were thinking. <laughs>
<laughs> That's great. Thanks, Devon.
Bu çocuğu buraya çağırarak bu Racing Point neyi düşünüyordu ki? Nasıl bir kafa bu dedi. Bayağı dalga geçiyor bizimle. Güzel.
Okay, Aiden, let's talk about that incident with your teammate.
Düşman belledik en azından bir kişi. Bir agresiflik olsun istiyor dedim artık. İstiyorum yani daha doğrusu. Bir kapışalım. Ama Butler şu anda göründüğü gibi çok fazla yapay zekası en azından konuştuğu kadar iş yapmıyor. Konuşurken burada görüyorsunuz bat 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 ağzı durmuyor. Her türlü trash talking var ama yarışa gelince pistlerde ne yazık ki kendisi epey bir yavaş. Artık bakıp göreceğiz. Bir sonraki günümüze geçtiğimizde herhalde. Burada yine sosyal medyamız var. Herkes yazmış. İyi bir yarışlar. Aha Brian. Efendim Brian.
Brian.
Talk to me. You okay?
Konuş benimle. İyi misin?
Yeah, I'm fine. Listen, what happened out there today?
Yani sanırsam iyiyim.
I had it all under control and then...
Ne oldu? Ben anlamadım yani. Her şey kontrolün altında gibiydi ve bir anda her şey oluverdi.
Look, let's not go through all that now. We'll talk about it at the debrief.
Boş ver şimdi bunu.
Right, yeah.
I was actually talking about your little run-in with Casper and Butler over in the paddock.
Aslında Casper'la ve Butler'la olanlar konuşalım.
Oh, wow.
O padoktakiler bir de.
News travels fast.
The paddock talks, Aiden.
Padok konuşuyor.
Besides, I've got ears like a hawk.
Yani insanlar konuşuyor.
Listen, Butler's a clown. The man's ego is bigger than a...
Bak Butler takma.
No, I've got nothing.
O bir palyaço gibi.
Don't give it a second thought.
Onun egosu şeyinden büyük diyecekti.
Thanks, Brian.
But Casper?
Salladı orada. Çok takma onu. Ama Casper
Yes, he can get a little hot-headed, especially after a race. But you have got to work with him. That manoeuvre today,
Wasn't my fault, Brian.
evet o yaptığın hata, o yaptığın davranış dedi.
it probably cost us points. I'll level with you.
Benim hatam değildi ama olabilir.
A lot of people on the team are disappointed, Aiden.
En azından takım arkadaşınla iyi geçinmeye çalış.
And I'll be Saying as much to Casper. Now, learn from it and move on. But you can't let it happen again.
Bugün ikiniz için de, hem senin için hem de Casper için de yazık ki takım birazcık hayal kırıklığına uğradı ama ikiniz de, o da sen de bu işin üstünden gelip yolunuza devam etmeye bakın.
I'll see you in the debrief.
Yani takılıp bu olayda kalmayın tavsiyesi geliyor bizim Brian arkadaşımızdan veya patronumuzdan diyeyim, arkadaş da demeyeyim artık da. Burada yine şeyler devam ediyor. Bir sonraki bölüme o zaman hızlıca geçeceğiz ama bu sefer çıkacağım menüde altyazıyı açıp tekrardan geleceğim. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.